Bakın Hazreti Aişe Validemiz ne anlatıyor? Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Uhud şehitlerini ziyarete gidiyor. Geldiğinde Aişe Validemiz kapıda karşılıyor Resulullah Efendimiz'i. Hemen Resulullah Efendimiz'in başına elini koyuyor. Omuzlarına koyuyor. Resulullah Efendimiz diyor ki, ne yapıyorsun ya Ayşe? Ya Resulallah, dışarıda yağmur yağıyordu ama sizin üzerinize hiç değmemiş. Öyle bir şey olmadı diyor Resulullah Efendimiz. Resulullah Efendimiz hemen meseleyi anlıyor. Diyor ki, hangi hal üzereydin o yağmur yağarken? Ya Resulallah, sizin ridanızı şöyle başıma aldım. Allah'ı zikrediyordum. La ilahe illallah diye zikrediyordum deyince Resulullah Efendimiz tebessüm ediyor. Ya Ayşe, sen dünya rahmetini, dünya yağmurunu görmemişsin. Mana rahmetini görmüşsün. Gayb aleminin rahmetini görmüşsün. O ancak diyor sadıklar üzerine iner diyor. Öyle olunca demek ki gökyüzünden de lepalep iman, lepalep neşe ve muhabbet ve feyiz insanın üzerine inermiş. Çünkü huvellezî enzeles sekînete fî kulûbil mu'minîn. O müminlerin gönlüne sekine veririz diyor ayet-i kerimede Allahu Teala. Huzur ve sükundur. Böyle kalbiniz daralırsa ki toplumun şu andaki en büyük hastalığı bu. Buhran geçiriyorum, bir canım sıkılıyor vesaire. İstiğfar edin. Vallahu yakbidu ve yapsut. Dilediğimiz zaman sıkarız, dilediğimiz zaman salarız. Mevlana Hazretleri diyor ki eğer böyle sıkarlarsa derhal diyor tövbe istiğfar edin ki gönlünüz ummanlar gibi açılıversin.